Endişelerinizde haklı olabilirsiniz Sayın Sefir. Lakin savaşı çıkarmaya gayret eden biz değiliz. Girit'ten sonra Yunanlılar şimdi de sınırlarımızı ihlal ediyorlar. Köylerimize, kasabalarımıza saldırıyorlar. Bu resmen savaş sebebidir.
Hassasiyetinizi anlıyoruz Sadrazam Hazretleri. Ancak biz Avrupa devletleri olarak Osmanlı hükümetinin sınırlarına saygılıyız. Girit'te bir Yunan ilhakına izin vermediğimiz gibi bu konuda da gerekeni yapacağız.
Girit'te Müslüman halka yiyecek ve erzak göndermemizi Yunan gemileri engelliyor. Bu konuda hiçbir şey yapmadınız ama.
Müslüman ahaliyi Rodos ve Anadolu'ya nakletmek çözüm olabilir.
Siz bize Girit'i terk edin diyorsunuz yani. Bunu hiç söylememiş olun Sayın Sefir. Girit Osmanlı toprağıdır ve oradan asla çıkmayız. Eğer güney sınırlarımıza Yunan tecavüzleri devam ederse Yunanistan'a savaş açmaktan da geri durmayız. Bu böyle biline.
Gidin.
Namık?
Yakaladık şerefsizleri.
Ya Zarife? Alex?
Öldürmediklerini söylüyorlar.
Ne yazık ki Dogri Süleym.
Kapa çeneni.
Kumandan! Yaşayla! Kumandan!
Ramiz amca?
Manastırdalar! Yaşaylar! Mustafa, Zarife'm yaşay, Alex'e yaşay. Ya manastırdalar. Kumandan, e, hemen haber et. E, telegraf çek, bulsunlar onları.
Tamam, tamam.
Haydi.
Aşıklar kaça ya?
Kes!
Ne oluyor burada kumandan?
Ramiz Efendi'nin kızı yaşıyormuş kaymakam bey. Manastır'daymış.
Yaşıyormuş öyle mi?
Yaşaylarmış.
O Hristiyan çocuk da mı yanındaymış? Sen de buna seviniyorsun öyle mi Ramiz Efendi? Yazıklar olsun. Ama onlar görürler. Götürün şunları.
Yok. Ha yok Alex. Bu işin sonu yok Alex.
Zarife kızım, dinle beni. Ben de biraz hiç olmazsa annen sayılırım. Yapma bunu kızım, yapma. Büyüklerin lafını dinle evladım.
E yetti ama. Yetti. Güzellikle söylüyoruz anlamayısınız. Kalk Zarife gidelim. Kalk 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 yürü gidelim.
Cabbar Efendi. Bırak Zarife'nin kolunu.
Döneceksiniz değil mi?
Cabbar Efendi büyüğümsün ama bana istemediğim şeyleri yaptırma.
Alex. Yalvarırım. Biz gideyiz Cabbar Efendi. Artık çok geç. Sanma ki korkayım ölümden, cezadan. Korkmayayım. Ama Alex olmadan ben yaşayamam. Yaşamak da istemem. Anla beni Cabbar Efendi. Bırak da gidelim.
Askerler.
Ateş etmeyin!
Durun yoksa ateş ederim.
Zarife! Ateş etmeyin!
Durun dedim size.